Hakikaten buradaki çalışanlarımız çok büyük bir alkışı ve takdiri hak ettiler. Ama bunların içerisinde kadın çalışanlarımız daha büyük bir alkış hak ettiler. Onlara kocaman bir şükran ve minnet borçluyuz.
Bugün çok önemli protokol imzalıyoruz. Şiddet faillerinin akademik bir incelemeye konu edilerek masaya yatırılması.
Adalet Bakanlığımız ile imzalayarak hayata geçireceğimiz işbirliği protokolü ile de kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda çok daha emin ve güçlü adımlar atacağımıza ve gelecekte bu sorunun kökten çözümü için çok önemli mesafe kat edeceğimize eminim. Bugün biz Ankara Üniversitesi'nin Tıp Fakültesini dünya çapında bir tıp fakültesi olarak ifade ediyorsak, bizim o ilim ordularımızın mensuplarının gösterdiği başarılarla, ortaya koyduğu başarılarla ifademizi mümkün kılıyor. Hakikaten Mehmet Akif Ersoy'un hayatına baktığımız zaman onun çok dürüst, çok onurlu, çok ilkeli, asla ilkelerinden ve prensiplerinden taviz vermeyen bir kişilik içerisinde olduğunu da görüyoruz. İstiklal hakikaten çalışkanlığı ve samimiyetiyle temeyyüz etmiş bir bakanımızı burada ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Hakikaten e, başta e, Harun hocamız, e, rektörümüz, e, Mustafa Başkanımız, diğer kıymetli hocalarımız olmak üzere e, herkese çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
İnşallah ileride çok büyük hocalar olursunuz, hizmet edersiniz. Ama şimdi hizmet ediyorsunuz. Tebrik ediyorum. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun.